Uluslararası ticaret bölümlerinin hepsi aynı mı? Hayır, değiller ama çok yakınlar. Peki farkları ne? Öncelikle benim alanım lojistik olduğu için uluslararası ticaret ve lojistiği anlatarak başlayayım. İşin hem ticaret hem taşımacılık kısmını öğreniyorsunuz bu bölümde. Yani ürün nereden alındı, nasıl sevk edildi, hangi taşıma modu seçildi ve gümrükte ne oldu gibi konular bu bölümde işleniyor. Uluslararası ticaret ve finansmanda ise bu sefer işin para kısmındasınız. İhracat kredileri, döviz kurları, dış ticaret ödemeleri gibi finansal konular bu bölümde daha önde. Uluslararası ticaret ve işletmecilik bölümüne geldiğimiz zamansa ticaretle birlikte bir işletmeyi de nasıl yöneteceğinizi anlatıyor. Yani 2 yıllık bir ön lisans lojistik bölümüyle işletme bölümünü harmanlayıp bu bölümü oluşturmuşlar gibi düşünebilirsiniz. Yönetim, pazarlama, strateji ve benzeri bütün dersler bu bölüm içerisinde yer alıyor. Hepsi dış ticaretle ilgili ama odak noktaları farklı. Bölüm seçerken bu farklara bakarak hangisine daha yatkın olduğunuzu, hangisine daha ilgili olabileceğinizi ve sevebileceğinize bakarsanız ileride üzülmezsiniz. Fakat uluslararası ticaret ve finansman okudunuz diye ileride lojistik alanında çalışamayacağınızı kesinlikle düşünmeyin. Temel olarak hepsinde aynı dersleri göreceksiniz. Uluslararası ticaret ve finansman da okusanız yine içeride az da olsa lojistik dersi göreceksiniz.